Türküler söyleriz, halaylar çekeriz. Sevdik mi severiz, kardeş Sivaslıyız biz.
Sizlere kısaca kendimi tanıtayım. Cemal Yalçın, 1972 Divriği Güresin Köyü doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. 30 yıldır Beylikdüzü'nde oturuyorum ve esnaflık yapmaktayım. Beylikdüzü Belediyesi Meclis Üyesi adayı oldum. Desteklerinizi bekliyorum. Nasip olur ve seçilirsem siz değerli hemşerilerimi, Cumhuriyet Halk Partimi ve Beylikdüzü halkını en güzel şekilde temsil edeceğim. Beylikdüzü Belediye Başkanım ve değerli ekibine layık olmaya çalışacağım. Beylikdüzü ilçesinde yaşadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü şehir planlayıcısı bir belediye başkanımız var. 5 yılda 242 projeye imza atan, söz verdiğinden fazlasını yapan değerli başkanım Mehmet Murat Çalık'a teşekkür ediyorum. Pusulamız Beylikdüzü, tam yol ileri. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Ki 1,5 yıl önce Mülayim Başkanım dedi ki ben ilçe başkanı olayım, sen de belediye başkan yardımcısı ol deyince şartlar ve koşullarla beraber Beylikdüzü'nde belediye başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Bu dönemde başkanlarımızın inisiyatifiyle tekrar belediye meclis üyesi adayı oldum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Öncelikle afiyet olsun. Divrili arkadaşlarımızın bu kahvaltıyı Sivas Kongre Merkezi'nde yapıyor olmaları acayip keyif verdi. Birebiri o kongre merkezinin burada yaptığı yapan başkanlarıma ben teşekkür ediyorum. Ama henüz çok iyi tanıtamadığımızı düşünüyorum. Belediye başkanımıza söyleyeceğim, tavsiyede bulunacağım. İlk meclis toplantısını bu dönemden sonra burada yapmayı planlayacağız. Nuri Bey, Cemal Bey ve meclis üyesi arkadaşlar. Burayı çokça tanıtmamız lazım. Yani burası sadece Sivaslıların değil, Cumhuriyet'ten, Atatürk'ten yana olanların mabeti haline gelmesi lazım. Yani burası her gün canlı hale getirmemiz lazım.
Şu anda İETT'de İdari ve Sosyal İşler Müdürü olarak görev yapıyorum. Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun başarısını daha bir üst mertebeye çıkartmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sizlerin de bu çalışmalara katkılarınızı sunacağınızı biliyorum. Tam yol ileri diyerek hepinize hoş geldiniz diyorum.
Ben Pınar Ertuğrul, emekli edebiyat öğretmeniyim. Şu anda belediye meclis üyesiyim. Atatürkçü Düşünce Derneği Beylikdüzü Şube Başkanıyım. Divriği geliniyim, 35 yıllık. Her yıl Divriği'ye gittim. Divriği çok sevdiğim bir ilçe. Anadolu'yu seven bir insanım ben. Ve hepimiz İstanbul'dayız. Hepimiz farklı illerden, ilçelerden gelip buraya yerleşmişiz. Ve birleştirici gücümüzün nereli olduğumuz değil, daha üst değerlerimiz olması gerektiğine inanıyorum.
Atatürkçülük, ilericilik, Cumhuriyet Halk Partili olmak, aydınlık geleceğe inanmak gibi güzel umutların bizi birleştirmesi dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.